Euro 2024'te son haftaya girerken artık önümüzde sadece 3 maç kaldı ve Totem Ligi'nde heyecan da bir hayli arttı. Millilerimiz ne yazık ki harika bir mücadele sonrası Hollanda karşısında turnuvaya çeyrek finalde veda etti. Geçtiğimiz programda da konuşmuştuk aslında. Millilerimiz yarı finali görebilecek kalitedeydi. Yarı finali görebilecek ruhta ve hırstaydı. Ancak yine iyi bir mücadele ortaya koymuş olsak da Hollanda karşısında ne yazık ki öne geçtiğimiz maçta mağlup olduk ve turnuvaya veda ettik. Ama bize yaşattıkları bu güzel duygular için milli takımımıza da tekrar teşekkür edelim. Harika bir turnuvayı, hikayelerle dolu bir turnuvayı gerçekten geride bıraktık. Biraz buruk bir şekilde aslında Totem Ligi'ne devam ediyoruz ama yarışın da gerçekten çok heyecanlı olduğunun altını çizmek gerekiyor. Şimdi baktığımızda ağacın bir tarafında İspanya-Fransa yarı final eşleşmesi bizleri bekliyor. İspanya pek çok kişiye göre turnuvanın belki de en iyi takımıydı. Diğer tarafta buruk bir eşleşme var. İngiltere ile Hollanda karşı karşıya gelecek. İngiltere'de oyun olarak beklentinin çok altında. Hollanda'da bizi elemesi <laughs> dolayısıyla açıkçası bizde bir burukluk yaratıyor. Burada baktığımızda ben İspanya'nın çok daha öne çıktığını düşünüyorum. Şu an yarı finale kalan 4 takım arasında oyun olarak ama her zaman kadrosuyla tehlike yaratan Fransa'dan da bahsetmek gerekiyor. Turnuva takımı Fransa'dan bahsetmek gerekiyor. İngiltere'de her ne kadar sahaya bir oyun yansıtmamış olsa da her zaman en büyük şampiyonluk adaylarından biri konumunda. Bunu da penaltılarla da olsa bir şekilde kazanarak gösteriyorlar diyelim ve artık yarışa dönelim. Totem Ligi'nde yarış bir hayli heyecanlı demiştim. Üst sıralarda özellikle müthiş bir çekişme var. Birinci sırada şu anda Onur Erdem bulunuyor 2285 puanla ama her şey her an değişebilir. Çünkü onu ikinci sırada Aurelia takip ediyor 2270 puanla ve Ana Temarak üçüncü sırada 2230 puanla yer alıyor. Gerçekten puan farkı yok denecek kadar az. Bir soruyla 3 sıranın birden yer değiştirebileceği kadar az. Burada bonus sorular çok önemli ki açıkçası dünkü sorulara baktığımızda da çok güzel sorular vardı. Özellikle benim en hoşuma giden soru ilk golü atan takım ne yapar sorusuydu. İlk golü atan takım kazanırı tercih etmiştim ben ama maalesef millilerimiz ilk golü bulsa da galibiyet gelmedi. Bu tarz sorularla birlikte dediğim gibi liderlik tablosunda her an her şey değişebilir. Onun da altını çizelim. Bonus puanlı sorular giderek artacaktır diye düşünüyorum. Yarı final ve final eşleşmelerinde gerçekten heyecanlı bir yarış bizi bekliyor olacak. Tabii Influencer isimlere baktığımızda neler söylüyorlar? Totem ekibinde yer alan isimler: Ozan German 50. sırada şu anda 1950 puanla, kendisi turnuva boyunca liderlik mücadelesi vermişti ancak özellikle grup aşamasından sonra Ozan German'ın kademe kademe geriye doğru düştüğünü görüyoruz. Burada ne gibi tercihler yaptı? Kendisine de soracağım elbet turnuva sonrası değerlendirmede, diğer programlarda neden bu kadar geriye düştü onu da sorarak öğreneceğim ama diğer isimlere baktığımızda 182. sırada Sinem Ökten'i görüyorum. 1600 puanda. Burada da şunun detayını vermek istiyorum. Sinem Ökten 1600 puanda, Ozan German 1950 puanda. Bu 350 puanlık baremde tam 132 kişi yarışıyor. Bu da aslında yarışın ve rekabetin ne kadar had safhada olduğunu gösteren bir detay. Onun da altını çizelim. Sinem Ökten de 1600 puanla 182. sırada yer alıyor. Erman Yaşar'a geçtiğimizde 1520 puan toplamış ve 212. sırada. Burada da 80 puanlık bir değişimde Sinem Ökten'le Erman Yaşar arasında 40 kişinin oynadığını görüyoruz. Gerçekten finale kadar bitmeyecek bir heyecanın bizleri beklediğinin altını çizmek gerek. Emre Özcan'a da baktığımızda kendisi 530 puanda 598. sırada yer alıyor. Totem Ligi'nde yarış bu şekilde devam ediyor. Tabii yarı final eşleşmelerinde tercih yapmak zor. Artık en zor bölümlere geldik demek yanlış olmayacaktır. İspanya-Fransa maçı ve İngiltere-Hollanda mücadelesi tercih yapmak adına bir hayli zor mücadele. İyi futbol oynayan İspanya, turnuva takımı olan Fransa. Sorularda burada nasıl tercihler yapılacak, yarış ne şekilde şekillenecek bir hayli merak ediyorum. Diğer tarafta da yine daha güzel bir futbolla buraya gelen Hollanda, Cody Gakpo gibi bir isme sahipler. Dumfries müthiş oynuyor. Virgil van Dijk yine çok iyi. De Vrij yine harika futbol oynuyor ama bir şekilde bireysel isimler öne çıkmasa da, takım olarak öne çıkmasalar da kazanmayı başaran İngiltere burada da kazanarak yoluna devam edecek mi? Yarıştakiler neyi tercih edecek? Hollanda'nın futboluna mı güvenecekler? Yoksa İngiltere turnuva takımıdır deyip İngiltere'yi mi tercih edecekler? Gerçekten yarışı bir hayli etkileyecek mücadeleler de bizleri bekliyor. Tabii günlük ödüller de, onun da altını çizelim. Günün hikayesini yaz bölümündeki ödüller de yarı final ve final maçlarında da artarak devam ediyor. O günlük ödüllerde de 10'da 10 yapmanız halinde, sorulan tüm soruları doğru cevaplamanız halinde günlük ödülü kazanacağınızı bilen kişi sayısı kadar bölünerek paranın eşit miktarda dağıtılacağının da altını çizelim. Kazanç sağlayacağınızın da altını çizelim. Günlük bölüm de bir hayli önemli ve bence Totem Ligi'ndeki yarışı da değiştirecektir. Son haftalarda bu zirvedeki isimlerin değiştiğini de görebiliriz. Açıkçası merakla bekliyorum. Şampiyon kim olacak Euro 2024'te? Şampiyon kim olacak Totem Ligi'nde? Hepsini yalnızca bir hafta sonra öğreneceğiz diyelim ve sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.